Bugün bize çok garip bir araç verdiler arkadaşlar. Scania'nın yedi yüz yetmiş S T modeli, yani long versiyonu, Amerikan versiyonu daha doğrusu. Bu araçtan beraber ufak bir yolculuk yapacağız. Maden ocağındayım. Arkamda da yirmi iki tonluk bir C F R yükü var. Neyse, buradan yavaştan çıkalım. Yolculuğumuza başlayalım. Ufak böyle bir yolculuk yapacağız. Daha sonrasında vedamızı ederiz. Hemen şöyle bir aracımızın marşını yapalım kardeşim. Oy, he? Abi hiçbir farkı yok ya. Gerçekten hiçbir farkı yok. Araç manuel mi ya? Abi aracın otomatik olması lazım da. Neyse kardeşim, hadi. Şöyle bir vitesimizi atalım. Yavaştan buradan bir çıkalım. Yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Abi otomatik falan da fark etmez. Ben manuel bile kullanırım kardeşim. Ben manuel de kullanırım kardeşim. Hiç problem değil. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz abi. Şöyle bir çıkalım. Bakın. Buraya daha önce gelmiştim. Bayağı eski, bayağı oldu ya ben buraya geleli. Buradan bir yük falan götürmüştük. Aynı şekilde yük çıkarmıştık. Yine o madendeyim. Yine buraya geldik. Abi buranın gerçekten çok ilginç bir içerisi var. Öyle sağdan soldan dönerek gidiyor. Sağdan soldan, yukarıdan aşağı donat. Vur söze sansür. Nasıldı o ya? Vur söze sansür perdesi ruhuma kaç para biçtin. Hadi git durma. Görmez ananı avradın. Görmezden geldim. Benim onu benim elimden yerle bir et. Ananı avradını. Aa! Oğlum bu araba baş belası lan. Bu niye böyle yapıyor? Bu hasar alıyor devamlı. Vites. Aa, on birinci vites sonmuş lan bu arabada. Vites var sanıyorum ben de. Bunu vurmaması lazım da ben arabayı mı ayarlayamıyorum yoksa araba alçak mı yere? Galiba araba alçak. Deneyelim hızlıca. Yo, ben önünü vuruyormuşum galiba aracın ya. Ayarlayamadığımdan dolayı önünü vuruyormuşum arkadaşlar. Onu fark ettim. Tabi Amerikan tır, yani E T S. Gerçi Amerikan tırlarına alışığım ben ama bu araçta biraz gariplik yaşadım. Ön, önü görmüyorum. Mesela ben Amerikan tırlarında önümü şeyle birlikte ayarlıyorum. Yandaki aynalar var ya. Yandaki aynalarla beraber ayarlıyordum. Bunda ayna yok, dümdüz olduğu için önünü ayarlayamıyorum arabanın ve görmüş olduğunuz üzere bir daha vurduk arkadaşlar. beşinci vitesimizi atalım. Bence onunla alakalı değil. Arabanın kendisinde sıkıntı var. Arabanın kendisinde sıkıntı var arkadaşlar. Ondan vuruyor. Manuel on iki vites atmak var ya, zulüm arkadaşlar. Gerçekten zulüm bir olay. Buranın ilerisinde bir petrol var. Petrole kadar gideceğim. sekiz, dokuz, on, sekiz, dokuz, on, on bir. üç vites birden geçiyor lan. Oha, bu da on iki oluyor. Şunu sekiz, on yapsın. Heh, böyle tamam. yedi, on yapalım. Abi yemiyor ki araba. Şuradan sekize verelim madem. sekizle çıkalım buraya. Bir ileriye gidersem yediye düşecek.
Gördün mü peki? Oy, gördün mü Lada'yı? Lada mı lan o? Araba ölüyor burada. Ananı avradı vites. <laughs> Arkadaşlar vitesi şaşırınca ben C bire vereyim de. Takviye vites arkadaşlar bu. Rampada kalıyorduk da arkadaşlar C vites olduğu zaman hayat kurtarıyor ya. C vites gerçekten hayat kurtarır. Onu sizlere söylemiş olayım. Arkadaşlar baya baya bu şu, bütün olay şurada dönüyor ya. Buranın şeyini unutmamak lazım. Ee, donanımını unutmamak lazım, vites sıralamasını. Unutursanız kalırsınız yolda. Şurayı gayet iyi ayarlamanız gerekiyor yani gidebilmek için. O vitesler arasında tüm vitesleri kullanmak için iyi ezberlemek gerekiyor. Mesela on iki idi ama on bire geri çektim arabayı. Onu da söyleyeyim. Zaten on iki vites bu arabayla fazla hız yapamazsınız. Böyle bir düz yola çıkarsam birazcık basacağım da o da biraz imkansız gibi. Düz yol, yol yok burada. Ikarus mu lan bu? Bak mesela tıkanıyor, görüyor musun? on birinci vites tıkanıyor araba. Normalde daha hızlı gitme, gitmesi lazım. Yani on birinci vites bu araba yüz otuzu falan görmesi lazım normal. Scania'nın ananı. Arkadaşlar ölmeden gidebilseydik ya. Keşke de ölmeden gidebilseydik. Bak gördün mü? dört yok. dördüncü vitesi kullanamıyoruz. Direkt sekize atıyor vitesi. sekizinci viteste ağır şanzıman zaten gidebiliriz. Rampa yukarı bu vitesler daha iyi çekiyor. Öyle bir olay var. Arkadaki dorse hemen yatacak ama ya. Öyle bir havası var. Şöyle yapalım. ona verelim. on daha iyi. Bazen aklım karışıyor vitesleri atarken şaşırıyorum. Atamıyorum vitesi. Çok garip. Baksana abi şuna ya. Güzel ama ya. Neden American Truck Simulator'da bu araçtan yok bilmiyorum. Normalde olması gerekiyor. Olursa bu gel gelirse bu arada Scania kullanılır ya. Orada da Scania kullanılır ama Scania'nın bu aracı tipsiz be. Gerçekten tipsiz. Bence Amerikan tırlar Amerikan tırları olarak kalsınlar. Kenworth'tur, Peterbilt'tir falan. Yani Scania'nın tabi bu çeşitlilik olması güzel ama Scania'nın aracı bu aracı gerçekten tipsiz. Ben beğenmiyorum bu aracını. Yani uzun burunlu olarak beğenmiyorum. Yoksa şeyi güzel tabi canım. Düz burunu güzel aracın. Uzun burnunu sevmiyorum. Hep otobüs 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 sıkılmışsınızdır arkadaşlar. Araya böyle bir tane tır videosu atalım. Sonra tekrar otobüse dalarız. Sorun yok. Şurada bir tık düz gibi. Şurada birazcık basayım.
doksan beşe kadar anca çıkabildik. Yani olduğu kadar kardeşim, olmadığı kadar demişler biliyorsunuz bu işlerde. Tekrar şöyle ona geri atalım aracımızın vitesini. Yavaştan ilerlemeye devam ediyoruz. otuz. Şurada bir tane petrol var. Da yavaş gidelim. Burada da turmoil miydi bu ya? Neyse şu yoldan şöyle yavaşça geçeceğiz. Kendi yolumuza girelim abi. Böyle olaylar görmek güzel ya yollarda vesaire. Daha önce gitmiştim dediğim gibi Oğuzhan'la birlikte çekmiştik biz buranın rotasını. Ben bu yolu gerçekten beğenmiştim. Dedim bir video daha çekelim burada ya. Uzun zaman oldu ama yine de bir video daha çekilir diye düşündüm. O da bugüne kısmetmiş. Arkadaki dorse nasıl yatıyor var ya, şöyle kaldırıyor kendisini hemen. Hemen gitmiyor ya, hemen burayı ayarlıyorum böyle viteslerini falan. Araba kalmasın gitsin diye. Ama biraz hızlı giderse öleceğim tabi, orası ayrı bir durum. Çok zımbırtı ya, hemen böyle bir yatıyormuş gibi oluyor araç. O gerçekten büyük problem. Onu da ayarlamak gerekiyor. Alışmak lazım onlara. Onlara alışmak lazım. Herkes kullanamaz yani kardeşim. Biraz da kendimi öveyim de. <laughs> Biraz kendimi öveyim de kardeşim. Herkes alışamaz bu durumlara diyelim. Yavaştan şehir içine geldik. Mercedes'e bak be, canavar gibi geliyor, canavar. Devamlı vitesle oynuyorum, ileri geri ileri geri, ne yapayım, yapacak bir şey yok, mecbur gitmek zorundayız. Ukrayna tarafları arkadaşlar buralar ya. Ondan böyle. Buradan aşağı döneceğiz galiba. Değişik bir yol stili var ya buranın. Güzel ama. Yürü kardeşim yürü ya. yedinci vitese yapıştırdım. Rampa yukarıya doğru. Şöyle bir çıktık. Sen kal bakayım orada. Sen beni az önce geçtiydin değil mi? Ha, şimdi ben de seni geçiyorum. Hadi bakayım. Yat lan aşağı şimdi. Aracın önünü ayarlayalım da ona göre gidelim. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Yapacak da bir şey yok. Her kuşun eti yenmezmiş kardeşim. Benimkini de yiyemediler. Ben onlarınkini yedim ama diyelim. Böyle yavaştan da ilerleyip videomuzu da şurada bir yerde bitirelim. Bura neymiş lan? Çıkabilir miyim? Çıkmam ya. Hiç, hiç gerek yok. Zorlamayayım oraya doğru. Bir dalayım dedim de. Yok abi kalsın. Hiç önemli değil.
Böyle değişik bir videoydu arkadaşlar. Böyle bir e, video yapmak istedim araçtan beraber, bu araçtan beraber. Kanalda bir değişiklik olsun en azından. Ufakta bir muhabbet, sohbet. Önemli olan bizim burada olduğumuz videolarımızın devam ettiğini bilmeniz arkadaşlar. Şöyle buradan içeri doğru bir gireyim abi. Aç ölüyor ya, ölüyor. Takır tukur ölüyor. Evet. Buraya C F getirdim arkadaşlar. Çünkü C F gibi toprakları var. Neyse, neyse. Evet arkadaşlar, böyle değişik, dediğim gibi değişik bir videoydu. Scania yedi yüz yetmiş S T ile de birlikte videomuzu çektik. Bunu çekmemin amacı her gün otobüs görmekten sıkılmış olabilirsiniz. Onun için bir de değişiklik olsun diye böyle bir video çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.